Kuzey! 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 Kuzey!
Mavişim.
Kuzey! Çabuk gel ne olur, kurban olayım. Kuzey! Çabuk, çabuk gel ne olur.
Yıldız, bir şey mi oldu? İyi misin?
Değilim Kuzey. İyi değilim. Çok kötüyüm, düştüm. Düştüm. Düştüm Kuzey.
Ne? Neredesin? Hemen geliyorum ben.
Evin önündeyim. Evin önünde düştüm Kuzey. Çok, çok kötü düştüm. Ne olur çabuk çabuk gel.
Sakın kıpırdama, geliyorum hemen.
Tamam. Kuzey. Allah! Kuzey!
Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Allah'ım bir şey olmasın.
Kuzey.
Yıldız! Maviş.
Kuzey.
Maviş.
Kuzey.
Yıldız aşkım. Aşkım iyi misin?
Çok çok kötü düştüm. Kuzey çok kötü düştüm. Çok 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 acıyor. Çabuk beni kaldır. Hastaneye gidelim. Çabuk ne olur.
Hayır, hayır, hayır. Sakın kımıldama ben. Ben ambulans arayacağım.
Çok acıyor Kuzey.
Alo. Ben Çamburnu sahildeyim. Buraya acil bir ambulans gönderebilir misiniz? Benim eşim hamiledir. Düşmüş. Çok acil gönderebilir misiniz? Ne olur.
Kuzey çok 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 kötü düştüm Kuzey. Çok acıyor. Eğer Eğer bebeğimize bir şey olursa kendimi affetmem. Kuzey.
Hayır aşkım, hayır, sana da ona da hiçbir şey olmayacak. Ne olur kurban olayım, sakin ol. Kızlar nerede? Niye senin yanında değiller?
Onlar sahildedir, onların suçu yok.
Gökçe!
Benim canım cici bacağım ya. İnsan azıcık sevgilisine insaflı davranmaz mı? Bitirdin debriyaj ayağımı, bitirdin ya.
Ya bacağım çok acıyor ya. Kesin ben bir daha snowboard kayamayacağım. Mine!
Of ya, ne büyük kayıp.
Kızlar!
Susun be.
Mine!
Babamın sesi bu.
Ne oluyor ya?
Gökçe! Kızlar!
Koşun.
Sakin ol aşkım.
Allah'ım ne olur Allah'ım benim canımdan al. Bebeğime ver ne olur.
Hayır aşkım, hayır. Bebeğimize de sana da hiçbir şey olmayacak. Kurban olayım, böyle şeyler söyleme ne olur.
Yıldız anne! Yıldız anne iyi misin? Yıldız anne ne oldu?
Siz niye ayrılıyorsunuz kızım Yıldız'ın başından?
Baba vallahi sahildeydik, hemen yakındaydık, bir yere gitmedik ki.
Neden yanında değilsiniz?
Kuzey, onların kabahatı yok Kuzey. Ha, ah, ha.
Ben size canımı emanet ettim.
Baba gerçekten.
Sus! Konuşma. Nerede bu ambulans ya?
Ah!
Canım dayan. Sakin ol, sakin ol aşkım.
Allah'ım, Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Bebeğime bir şey olmasın. Ne olur bebeğime bir şey olmasın. Allah'ım ne olur bebeğime bir şey olmasın. Allah'ım ne olur. Ne olur.
Aşkım ne olur biraz sakin olur musun? Bak sana bir şey olacak.
Olsun. Bana ne olacaksa olsun. Ama yeter ki bebeğime bir şey olmasın. Allah'ım ne olur.
Aşkım ne olur bak tansiyonun fırlayacak şimdi, ne olur.
Fırlayacaksa fırlasın. Umurumda bile değil. Allah aşkına bir şey söyleyin artık. İyi mi bebeğim?
Yıldız Hanım, sakin olun lütfen.
Niye bir şey söylemiyorsunuz? Bir şey mi oldu? Allah'ım biliyordum Kuzey. Kendimi affetmeyeceğim. Eğer ona bir şey olduysa kendimi affetmeyeceğim. Allah'ım ne olur. Ay.
Ah. Ah. <laughs> Ay Kuzey. Ay bebeğim. Ay.
Endişelenmeyin, bebeğiniz gayet iyi.
Emin misiniz doktor hanım? Her şey yolunda mı? Hani hiçbir şey yok değil mi?
Evet Yıldız Hanım, her şey yolunda.
Bak aşkım dedim sana ben korkulacak hiçbir şey yokmuş ki.
Ver canım.
Kuzey ama ben çok kötü düştüm. Ha, karnımın üstüne düştüm ben. Çok, çok canım acıdı Kuzey, bir şey oldu sandım.
Anlaşılan bir şey olmuş zaten.
Ne olmuş? Hani bir şey yok demiştiniz ha, biliyordum. Allah'ım ne olmuş?
Sakin olun Yıldız Hanım. Sorun bebekle ilgili değil. Siz belinizi incitmişsiniz. Bu kadar ağrımasının sebebi de bu.
Ne olacak şimdi?
Yıldız Hanım bir süre istirahat ederse iyi olacaktır.
He, tamam iyiyim ben. Ha, oh.
Aşkım yavaş.
Yıldız Hanım, eğer yürüyemeyecek gibiyseniz çok ağrınız varsa ilaç yazabilirim.
Yok, yok, yok iyiyim, dinlenirim ben. Hatta istiyorsanız beni hastaneye yatırın. Ha, ben bebek doğana kadar kımıldamam. Yatarım yani, hiç önemli değil.
Burada kalmanızı gerektirecek herhangi bir durum yok. Dediğim gibi bir süre istirahat etmek size iyi gelecektir. Geçmiş olsun.
Tamam, sağ olun. Oh.
Aşkım. Ne yapmışım ben ya? Ya kızın zaten beli meli ağrıyor. Ahtapot gibi sarılmışsın. Gerçekten öküzün birisin Kuzey sen ya.
Uy. Aşkım, uyandın mı?
Hem de dünyanın en maviş, en tatlış kadının yanında dünyanın en mutlu öküzü olarak uyandım. Günaydın.
Oy, günaydın.
Ay. Mavişim iyi misin? Belin ağrımıyor değil mi?
Yok yok, iyiyim ha, çok şükür iyiyim.
Eminsin değil mi Mavişim? Bak ben yine bacağım atmışım üstüne. Yani
Yok aşkım, eminim ha, maşallahım var.
aman iyi ol Mavişim ya. Ben dün çok korktum.
Ya ben Kuzey, aklımı yitirecektim. Huy Allah'ım esirgesin.
Bebeğime bir şey oldu sandım. Eğer ona bir şey olsaydı.
Mavişim, Mavişim lütfen bu kötü şeyleri konuşmayalım. Hep böyle güzel şeyler konuşalım. Çok güzel şeyler olsun. Anlaştık mı?
Anlaştık. Ne ettin sen? Geceden sabaha kadar kişisel gelişim kitabı mı okudun?
Yo. Ben seninle uyuyorum, yetiyor. Bu iltifatları falan gün içinde ben yaparım zaten. Şimdi sana ne diyeceğim bak. Ben sana muhteşem bir kahvaltı hazırlayacağım. Aşağı ineceğim. Sen de ayaklarını uzatacaksın, keyfine bakacaksın.
He, o zaman şöyle yapsak olmaz mı? Ben de gelip sana yardım etsem, sana da yarasa.
Mavişim, ben seninle uyuyup kalkınca, seninle yaşayınca zaten sıfırlanıyorum. 0 kilometre bir öküz oluyorum. Dolayısıyla sen uzat ayaklarını, keyfine bak.
He, iyi. O zaman ben sana yardım edeyim. En azından bir gülüt edeydim.
Gülütü de, mıhlamayı da ben edeceğim. Hatta turşu kavurmasını da ben edeceğim. Sen ayaklarını uzatacaksın, keyfine bakacaksın. Dedik bunu.
İyi tamam ama bak bugünlük ha. Yani biliyorum ben çok sıkılıyorum. Böyle beklemeyi sevmiyorum. Sadece bugünlük kabul ederim.
Ya küçük mavişim, babana hiç yardımcı olmuyorsun vallahi ya. Bu nedir? Anana bir tekme at, bir şey at, ne bileyim canının sıkıntısı geçsin yani.
Uy!
Ne oldu mavişim, iyi misin?
Kuzey duydu seni ha, tekmeledi.
Tekmeledi mi?
Bak. Oy Allah'ım.
Tekmeledi ya.
<laughs> Oy Kuzey. İyi, tamam ha, tamam sakin ol. Annen dinlendirecek bugün seni.
Güzel, hep böyle devam. Canı sıkılmaz bu şekilde. Hadi bakayım. Belki futbolcu olur.
K tamam. Y de tamam.
Ay gülütüm de harika kokuyor. Mıhlamam da süper oldu.
Sen asıl şuna bak. Adeta sanat eseri. Van Gogh gelse imzalı resmini ister.
Vay. Vay. Vay.
Kalktınız mı?
Vallahi kalktık zannediyorduk kızım ama bu gördüğüm manzara bence bir rüya. Gelin bakayım böyle. Gelin buraya. Uy. Ya kızlar, dün size biraz kızdım ama.
Baba hiç açıklama yapmana gerek yok çünkü sen haklısın.
Evet babacığım. Yani ne olursa olsun Yıldız ablayı yalnız bırakmamamız gerekiyordu. Tamamen bizim suçumuz.
Baba gerçekten çok özür dileriz. Lütfen bizi affet.
Tamam kızım, yani hatayı herkes yapar. Önemli olan hatalarından ders çıkarmak.
Vallahi biz dersimizi çok güzel çıkardık.
Yani bu hatadan aşçı olarak çıkmışsınız. Evet işte böyle. Aynen böyle. Vallahi herkes gülecek artık bu evde. Somurtmak öyle mızmızlanmak yok. Niye? Biz gülersek kraliçemiz de güler. Hadi verin şu tepsiyi bana.
Aa bir dakika çayı koymadık. Hemen koyayım.
Abişim bayılacak ya. Şu güzelliğe bak. Aferin kız, bu nedir ya? Ama.
Ben ya.
Sen mi yaptın? En zorunu da sen yapmışsın bebişim. Aferin sana. Çok güzel. Çay da geliyor. Hadi bakalım.
Şöyle koyalım çayımızı da. Şimdi oldu.
Afiyet bal şeker olsun.
Hadi sağ olun.
Kızlar, inşallah bizim de karşımıza babam gibi seven bir aşık çıkar.
Vallahi bizim karşımıza çıktı bile. Ben Legolas'ımdan çok ama çok eminim.
Vallahi ben de Osman'ımdan eminim. Yani sen bize kafayı hiç takma ablacığım.
Ama ben inanıyorum ya. Aşk seni bulacak.
Belki de buldu. Ama senin duvarlarını yıkıp içeri giremiyor.
Sen en iyisi ne yap biliyor musun abla? Rapunzel gibi saçlarını uzat, bırak o tırmanıp gelsin.
Ay vallahi hiç saçlarımı feda edemem. İşine merdivenlere tırmansın.
Oy Allah'ım, Allah'ım. Kuzey bu ne kadar güzel bir kahvaltı. Ne ara hazırladın ha bunları?
Vallahi ben hazırlayacaktım Mavişim. Cikcikler benden önce davranmış.
Oy Kuzey. Kıyamam ben ha onlara kıyamam. Haydi kurban olayım inelim de aşağıda onlarla beraber kahvaltı yapalım.
Hayır efendim, burada yapacağız.
Ama Kuzey bak bu kadar bir şeyler yapmışlar. Anasız babasız aşağıda böyle boynu bükük mü kahvaltı yapsınlar?
Ya Mavişim bak güzel güzel kızcağızlar tepsi hazırlamış. Zaten eğer bizi aşağıya bekliyor olsalardı böyle K, Y, Kuzey, Yıldız şeklinde değil, efendim Gökçe, Feride, Mine hepsini yazarlardı buraya. Demek ki ikimizin baş başa burada kahvaltı yapmasını istemişler.
Oy Allah'ım ay ne kadar güzel ya. Aa, bu kesin Mine'min işi ha. Kesin Mine'min işi bu benim.
Vallahi doğru bildim Mavişim. Bravo. Hadi söyle bakalım şimdi. Mıhlamadan mı başlamak istiyorsun, gülütten mi?
Oy çay. Çaydan başlamak istiyorum. Kuzey çay içmek istiyorum.
Olur. Olmaz. Belin ağrırken olmaz. Saçma, çok saçma olmaz.
Ne alakası var ya? Ne alakası var belimle? Çay içeceğim. Hem kahvaltı çaysız mı olurmuş? Uy. Oy, oy, oy. Oha, rahatladım ha, rahatladım vallahi.
Hadi bakalım şimdi.
He.
Aç bakayım ağzını. Aligotter geliyor.
<laughs>
Oh.
Uy. Bu en az benimki kadar güzel bir gülüt olmuş. Bunu kesin Feride yaptı. Gökçe'nin uzmanlık alanı bu değil. Bu kesin Feride'nin işi.
Vallahi bingo.
Hı? Aa, mıhlamayı da Gökçe yaptı.
Daha yemeden anladın ha, helal olsun.
Anlarım. Ben kızlarımın bütün yeteneklerini daha çok iyi bilirim. Kesin o yaptı.
Ha.
Bir bakayım.
Al bakalım. Allah'a uzuyor ha. Ha.
O kadar mı güzel olmuş ya?
Oy. Kuzey, Allah seni inandırsın. Benim kızlarımın eli bir lezzetlendi, bir lezzetlendi. Yani gelinlik çağa da geldiler. Ne etsek acaba? Evlendirsek mi kızlarımızı?
Bir düşüneyim. Vallahi verelim. Zaten yeni gelen bebişimiz için böyle güzel bir evi bir boşaltmamız lazım. Gitsinler yani, eve verelim bunları.
Ya seni tanımasam inanacağım ha bu sözlerine de. Uy! Oh bak bak, aa, yavrumuz da değil ki göndermeyin ablalarımı, göndermeyin ablalarımı.
Ya siz istersiniz de sen, benim bebişim ister de ben yapmaz mıyım? Gerekirse kocaman ailemiz için kocaman bir şato yaparım, gene yaparım.
Lan ne edeceksin? Ömrünün sonuna kadar evlendirmeyecek misin kızları?
He öyle yapacağım. He. He. Aç bakayım ağzını. Ha, aferin sana. Devam. Kuzey'le Yıldız'ı yiyek mi? K.Y.
Hayır, onlar kalsın.
Evet.
Ben biraz ekmek yiyeceğim.
Öğle yemeği molası sona ermiştir. Herkes işinin başı.
Ya halacığım, bir nefes aldırmadın ya. Sabahtan beri canımızı okudun ya.
Vallahi Yıldız ablayı mumla arıyorum. Bu uzaklaştırma kararı hiç iyi olmadı.
Hiç iyi olmadı. Yıldız ablan size çok yüz vermiş. Hani otlar ayıklandı mı? Pancarlar suya kondu mu? Tencereye kondu mu?
Ya halacığım bana pancarları getirmedi.
Getirmedi mi? O halde bir daha pancarlar manavdan alınmayacak.
Recep abi halden alır almaz en tazelerini bize getiriyor Emine teyze.
Recep abinmiş. Bana ne Recep abinden? Bu mutfağın şefi bensem benim kurallarım geçerli bundan böyle.
Ya işte aradığım irade anam ya. İşte aradığım irade.
Şımarıklık yapma lan. Şımarıklık yapma. Kuzey en çok sana kızıyım oğlum. Buraları ben yöneteyim deyin. Ama hiçbir şey yolunda gitmiyor.
Niye? O kadar kötü durumda mıyız?
Kötü durumdayız tabii. Öyle hemen öyle üniformalar diktirmeyle olmuyor oğlum.
<laughs> Niye öyle diyorsun anacığım? Bak yani bu üniformalar güzel bir kurumsallık kattı. Bak Şükrü bile kurumsal bir hale büründü. Dön bakayım Şükrü.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş oğlum. Aferin, aferin, aferin de. Keşke önce taze sebze getireydin. O halde benim kurallarımı açıklayayım. Bundan böyle pancar manavdan alınmayacak. Her sabah bizzat benim tarafımdan bahçamdan taze taze toplanıp getirilecek. Tereyağı, yoğurt, fasulye turşusu, pirinç hepsini kendim gözümle böyle itinayla seçip alacağım. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Emret halacığım.
Bravo. Aferin. Anladığınıza sevindim. En önemlisi de ben mutfakta çalışırken böyle ayağımın altında dolaşmayacaksınız. Benden izin isteyeceksiniz.
Servisi kim yapacak?
Siparişleri nasıl çıkaracağız?
Anacığım öyle bir şey olamaz. Söz konusu bile olamaz. Mutfağımız çok tehlikeli bir yer. Her an ne olacağı belli olmaz. Ha.
Ah oğlum benim. Ben kendimi korurum oğlum. Sen git karına sahip çık, karını koru.
Ama anneciğim ben patronum.
Patron musun? <laughs> Sen git evinin patronu ol oğlum. Buralar bana emanet. Ben her bir şeylere yaparım. Yalı gazı gibi dikilme lan. Haydi evine, haydi evine, haydi evine diyeyim, evine diyeyim.
Selamun aleyküm.
Hayda aşkım sen niye geldin?
Çok sıkıldım evde. Geleyim az biraz restoran dolanayım dedim. Anneciğim, aha sen de hoş geldin ha, hoş geldin.
Ah benim güzel gelinim, güzel gelinim. Hoş geldin. Sen de hoş geldin emme. Haydi güle güle evinize.
Nereye ya? Ben ama evde çok sıkıldım ha. Böyle biraz restoranı dolansaydım ya.
Olmaz kızım, olmaz. Haydi yavrum evinize gidin. İkiniz de gidin haydi.
Hadi aşkım.
Ula dur daha yeni geldim. Bir köşede az biraz oturaydım bari.
Kızım olmaz. Ben buraları tek başıma idare edebilirim. Haydi al kocanı da gidin evinize.
Anne gitmesem, yamağın olsam.
Olamazsın kızım, olamazsın. Kocanı al evinize gidin, böyle manzara seyredin çocuğum. Haydi yavrum.
Aşkım annem haklı. Senin kendini yormaman lazım.
Of, ama evde çok sıkılıyorum. Aha, yapacak hiçbir şey yok.
Aşkım ben sana yapacak iş bulurum hadi.
Ya bari bir kahve içseydim, bir kahve.
Tamam, hadi yavrum.
Aşkım ben sana kahve yaparım aşkım. Evde yaparım hadi gel.
Yapar. Ah benim güzel gelinim. Ah benim torunum. Ah güzelim benim. Haydi, haydi, haydi. Aferin oğlum, aferin, aferin. Ne duruyorsunuz lan? Haydi. Oklava gel ya. Haydi. Çabuk, çabuk. Şunları toplayın, şunları. Şunları. Yemekleri toplayın haydi. Geç.